Evet arkadaşlar. Merhaba. Motovlogcu Dayı kanalından herkese keyifli bir seçim pazarı. Şunu biraz daha mı indirsem lan? Ne yapsam? Aynen öyle. Şöyle, hatta şöyle yapsam. Yok, şöyle yapayım. Bir dakika dur. Dur. Tekrar sunuma başlayacağım. Şöyle yapayım abisi. Şunu şöyle gevşeteyim. Şunu şöyle öne alayım. Ondan sonra tekrardan sıkayım. Şunu şöyle çevireyim biraz daha. Tamam. Şundan 4 tane daha gümrük el koydu. Gümrük el koymasaydı iyiydi. Evet. Tekrardan başlıyoruz. Stop. Bakalım şeklimiz şemalimiz nasıl, iyi. Evet. Kusura bakmayın, makyaj yapmadan çıktım. Neyse, başlıyoruz hadi. Merhaba arkadaşlar. Motovlogcu Dayı kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Yine spontane bir... Ulan bu da çok sallanıyor ha. Bakalım editlerken nasıl olacak. Neyse. Yine spontane bir... Ya bu çok sallanıyor ya. Sinirlerim yine bozuldu ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Tekrar baştan alacağım arkadaşlar. Kameranın yerini değiştireceğim. Fazla çellenmeyen bir yere alayım şimdi. Sen çelleniyor musun? Ulan yine bir dünya şey yapacağım ya. İplik sök, bilmem ne sök, şunu sök, bunu sök. Neyse 2 dakika bekleyin ya. Az sabırlı olun siz de. Tamam. Oğlum ne düğüm atmışım lan ben buraya. Bunu da şimdi çantaya sok. Ya abi full uğraşıyorum ya. Vallahi full uğraşıyorum ya. Ne zahmetli işmiş şu motovloggerlık ya. Tamam. Bunu söktüm abi. Bunu şöyle çıkartıyorum abi. Ondan sonra seni çıkartacağım. Seni de sökmem lazım. Ay anana. Evet, seni de söküyorum. Oğlum bırak lan. Heh.
Bu buraya düğümlensin o zaman. Tamamdır değil mi? Tamam. Bu buraya düğümlensin. Bu da her ikinizi de kavrasın. Tamamdır herhalde. Tamam değilse de koy götüne, tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah. Neyse. Tamam, şimdi bunu da şeye sokacağız tabii ki. Çantaya sokacağız. Ondan sonra çantanın fermuarını açık unuttum mu diye bakarız. Neyse şunu şuradan. Aslında şurada bir şey var ama. Şöyle yanlamasına şey yapsam. Aa, hem çantayı şey yapar, düz tutar. Ya neyse, sok çantaya gitsin ya. Estetik gözükmesini falan sonra halledersin. Tamam, tüm fermuarlarımız da kapalı. Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle az polis gibi oluyor biraz ama. Motor öyle abi. Motovloggerlık öyle yani bir de. Şimdi tekrar çekim. <laughs> Şöyle saçlarımı ayarlayayım. Ananı avradını. Ayaklı açık bıraktım. Neyse başlıyoruz hadi ya. Of. Merhaba arkadaşlar. Motovlogcu Dayı kanalından hepinize sevgiler. Selamlar. Bir pazar günündeyiz. Bu pazar gününün önemi tabii ki oy kullanmak. İrademizi sandığa yansıtmamız gerektiği için oy kullanıyoruz. Bu demokrasinin bir gereği. Öyle bağırıp çağırıp kıçını yırtıp belediye arabalarını yakmak, yıkmak ne kadar adına demokrasi deseler de demokrasi değil tabii ki. Demokrasiyi seçimle beğeniyorsan bırakırsın, beğenmiyorsan bırakmazsın tabii ki. Bu arada ağzıma giriyordu şu ağızlık. Şimdi oyumuzu kullanmaya gidiyoruz okula. Ya bu aynalar bende niye tik oldu abi? Hı?
Şu ayna istediğim gibi oldu da bu sefer şu ayna içe doğru şey yapıyor böyle. Ne kadar şey yapsam da. Ha, oldu lan. Caddebostan'da MGG toplantısı gibi böyle ufaktan bir çay partisi gibi. Çay işte. Öyle bir şey yapıldı. Ben de buradan çıkarken Bostancı Bostancı lan Caddebostan'mış ya. O kadar tur attım. Caddebostan'da buluştuk. Ama biraz drone çekimi falan yaptım. Tabii ki editini yetiştiremedim. Hala daha editte Çamlıca Camisi'nde kaldım. Bu arada şimdi bunu konuşuyorum ya. Bunu konuşmadan önce tabii ki bu editleri paylaşmış oluyorum. Siz ondan sonra demeyin ulan bu adam geleceğimi görüyor ya neyse. Yani günlük video atmaya çalıştığımdan dolayı böyle bir şey oluyor. Bir de bakıyorum çok uzun lan, çok uzun ya. Yani kayda değer bir videoyu 60 dakika 100 dakikaya sığdırıyorum. Ulan neresini sileyim, neresini sileyim derken, çünkü kimi arkadaş yolları izlemek istiyor. Kimi arkadaş yani yorumlardan geliyor, mesajlardan geliyor. Öneriler tabii ki bunlar. Kimisi yolu izlemek istiyorum diyor. Kimisi muhabbetini izlemek istiyorum diyor. Kimisi niye hızlı geçtin abi o yolu diyor. O yüzden ortaya karışık bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tabii bu da 100-120 dakika sürüyor. Yani bir günün özeti ortalama işte sürüşlerle, güzelliklerle beraber benim kanaatimde olan yeri 120. Bunu da ne yapıyorum işte ne bileyim 3'e 4'e bölüyorum işte 20-25 dakikalık, bazı yerlerde 18 dakikalık videolara bölünmüş oluyor bunlar. Bunları da bölüm bölüm yapıyorum. Mesela devam edecek, devam edecek, devam edecek diye yazıyorum. Çünkü gerçekten nefes almayı bıraktığımıza kadar Allah nerede vaden gel bitti yavrum diyene kadar bir şeyler yapmaya çalışacağız. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Vermiş olduğunuz tepkilerden çok keyfim hoşa oluyor.
Şimdi bizim altımızda da K1250 yok. K1250 değil mi lan? Bak öğrenmeye başlamışım. Millet oyunu kullanmış, piknik yapıyor anasını satayım. Bulduğu ilk yeşillikte piknik yapıyorlar. <laughs> Ya AK Parti müziğiyle oy kullanmaya gidiyorlar. Ağlar. Burası herhalde. Yok. Şuradan sağdan gidip soldan gidecekmiş. Ya dur da. Ya ananı avradını sülaleni ya. Ben geçeyim ondan sonra ya. En sonunda oy kullandırmayacaklar bana ya. Bu ne rezillik ya. Bu ne ya? Oraya mı? Tamam. Çok anahtar olması da sıkıntı lan.
Arkadaşlar, oyumu verdim. Hem Cumhurbaşkanı hem partiler nezdinde. Vatana, millete hayırlı olur inşallah diyorum. Benim içimden geçen Cumhurbaşkanlığını Tayyip Erdoğan kazanır ama ana muhalefet partisi CHP'de daha büyük bir oyla kazanır. Yani oyla, yani şöyle, Cumhurbaşkanlığını Tayyip Erdoğan, partileri CHP kazanacak gibi bir his var içimde. Nasıl İstanbul seçimlerinde İstanbul'u CHP ama meclisleri AK Parti kazandı. Sanıyorum öyle bir şey olacak. Öyle hissediyorum. Hislerim o yönde. Ama ne olursa olsun vatana millete faydalı olsun, hayırlı olsun.